Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı Erkan Meriç Hazal Subaşı'ndan muhteşem görüntülerle yeni bir videoyla yine sizlerle beraber. İkilinin en güzel ve en özel görüntülerini, en eski anılarını bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.